Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar. yirmi yedi Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Saat sabah on bir on altıda. Yeni ay ve ertesi oldukça önemli gökyüzü görünümlerine ev sahipliği edecek. Dolayısıyla hepimizin hayatında belli bir takım değişimler, açılımlar olacak. Bu yeni ay sizler için kariyer alanında gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Demek ki bu dönemde sizler için kariyer hedefleriniz, mesleki konularda sağlam adımlar atmak oldukça önemli. Başak Burcu'nun sembolize ettiği çalışmak, emek sarf etmek ama bunu verimli bir şekilde yapmak, mükemmeliyetçi olmak, derlenmek, toparlanmak gibi temaların kariyer alanınıza yansıdığını görebiliriz. Başarılı olmak için çaba sarf ettiğinizi görüyorum. İş alanında mesleki olarak görünürlük kazanmak, kendinizi ön plana çıkarmak için elinizden geleni yapmalısınız, yapacaksınızdır diye umuyorum. Bu yeni aya savaş ve mücadele gezegeni Mars zorlayıcı bir kare açı yapıyor. Mars yedi aylık ikizler geçişine başladı. Oldukça uzun bir süre Mars gibi bir gezegenin, savaş ve mücadele gezegeninin bir burçta kalıyor olması hepimizi ucundan da olsa mutlaka etkileyecek. Dolayısıyla Mars yeni aya kare yapıyor. Sizin ilişkiler, uzun süreli ilişkiler, evlilik, iş ortaklıkları alanınızda. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, hem kariyere odaklanıyorsunuz hem de kariyerdeki ilişkiler, kariyer alanında kurduğunuz ilişkiler, iletişim oldukça önemli. Daha hırsla, mücadeleci bir ruhla, rekabetçi bir bakış açısıyla işinize atılacağınızı ve odaklanacağınızı görüyorum. Ama tüm bunları yaparken insanlarla nasıl bir iletişim içerisinde olduğunuzda oldukça önem kazanıyor. Biraz tartışmacı, biraz daha fazla zihinsel, biraz daha fazla seçenekleri düşündüğünüz, alternatifleri değerlendirdiğiniz bir süreç var. Ve elbette ilişkilerin, kim ne derse desin, Mars ikizler geçişiyle sizin özellikle ilişkiler alanınızda yer alması sebebiyle e, hayatınızın odak noktasında olduğu aşikar. Belki karşınızdaki insana daha fazla zihinsel olarak yaklaşacaksınız, konuşmak, iletişim kurmak, cevaplar almak isteyeceksiniz. Alamadığınız zaman belki telaşlanacaksınız, sabırsızlanacaksınız. Ama kim ne derse desin, gökyüzünde neredeyse tüm gezegenler sonbahar döneminde geri harekette olacak ve hepimiz için bu bir öğrenme süreci, yeniden kendimizi fark etmek, yeni deneyimlere açık olmak ve deneyimlerden ders almak zamanı sevgili yaylar. Venüs ilişkiler gezegeni, para gezegeni Venüs Aslan Burcu'nda ve burcunuza oldukça güzel bir destek vererek Sizin fikirleri, düşünceleri, sosyal medyayı, basın, yayın işlerini anlatan alanınızda her şeyden evvel hayata bakış açınız, nasıl bir felsefeyle ve kültürle ilerlediğinizi sembolize eden alanda. Dolayısıyla burada kendinizi mutlu edecek şeylere odaklanacağınız, belki yolculukların e, olacağı, eğitimin, e, kitapların, baskılı yayınlara açık, sosyal medyaya açık alanların sizler için oldukça rahat kullanılabilir bir hal alacağını söyleyebiliriz. Merkür Terazi burcunda olacak bu yeni ayda ve sizlerin sosyal alanında ve burada da dokuz on Eylül'de retro harekete başlayacak. Aslında bu süreç açıkça ortadaki arkadaşlıkların, arkadaşlarla kurduğunuz iletişimin önemli olduğuna işaret ediyor. Bir yandan topluluklar içerisinde oldukça aktif, iletişime açık insanlarla diyalog içerisinde olabileceğinizi görüyoruz. Ama bunun yanı sıra e, denge kurmak, orta yolu bulmak, iyi paylaşmak, adil ve e, hakkaniyetli bir diyalog içerisinde olmak sizler için önemli. Çıkıyorsa arıza buralardan çıkabilir. Çünkü Merkür dediğimiz gibi retro olacağı zaman. Dolayısıyla retroya gidecek taşlar şimdiden e, yere oturmaya başladı. Şimdi doğru adım atarsanız, şimdi e, objektif, medeni, net davranırsanız retroda rahat edersiniz. Hiçbir problem olmaz diye düşünüyorum. Kalbi boş e, sevgili yaylar için Venüs'ün Aslan'da olması e, belki bu dönemde ayrıca yeni ay ile birlikte uzaklardan veya online mecralardan bir gönül ilişkisinin dikkatinizi çekebileceğini, bir flört yaşayabileceğinize de işaret ediyor. Yolculuklarda karşılaşabilirsiniz, akademik alanda veya sosyal medya alanında veya e, tanışma, buluşma sitelerinde e, kalbinizi ısıtacak birileriyle karşılaşabilirsiniz diyelim. Hepinize e, harika bir zaman diliyorum. Sevgiler, yeni videolarda görüşmek üzere.